Herkese merhaba. Bu videoda sizlere kafa kemiklerinden os frontale'yi anlatmaya çalışacağım. Frontal kemik veya os frontale nörokranyum kemiklerinden biridir ve alın bölgesinde yer almaktadır. Hemen arkasında parietal kemik ve bir miktar aşağı tarafta sfenoid kemik yer almaktadır. Frontal kemik sol taraftaki görsele dikkat ederseniz hem alın bölgesinde bulunacak hem de göz küresinin tavanını oluşturacaktır. Frontal kemiği cranium üzerinden bakacak olursak sol taraftaki görselde lateralden bakıyoruz. Hem göz küresinin bir miktar tavanını oluşturacak hem de alın bölgesinde yer alacak. Bunun hemen altındaki görselde ise frontal kemik çıkarılmış ve bu kemiği kabaca L harfine benzetebilirsiniz. Şöyle düşünebilirsiniz. Tam dik bir açılanma göstermemekte ancak yukarıdaki kısmı ve yere paralel olarak bulunan göz küresinin hemen üstünde kalan bölümlerini görebilirsiniz. Bunun yan tarafında ise ön taraftan bakıyoruz frontal kemiği. Göz küresinin tavanını oluşturacak bir miktar ve ön tarafta alın bölgesini oluşturacak. Yine aşağıdaki görselde alın bölgesini oluşturan ve göz küresinin tavanını oluşturan kısımlarını bir miktar görebilmekteyiz. Sağ taraftaki görselde ise sağ üst tarafta kafa kemiklerine, kranyuma yukarıdan bakıyoruz ve frontal kemiği ön tarafta görebilmekteyiz. Bunun hemen alt tarafındaki görselde ise kalvaryayı kaldırmışız. Frontal kemiğin bir kısmını kesmişiz ve frontal kemiğin göz küresinin üst tarafında oturan bölümünü ve ön tarafında alın bölgesinin oluşumuna katılan bölümünden çok az bir kısmını görebilmekteyiz. Bir diğer görebildiğimiz önemli bir oluşum ise frontal kemiğin içerisinde yer alan sinüs frontal ismini verdiğimiz içerisinde hava olan veya boşluk olan sinüs yapısını bu görselde rahatlıkla görebilmekteyiz. Frontal kemiğe baktığımız zaman üç bölümden oluşacak. Bunlardan biri squamoz bölümü, pars squamosa olarak ifade edeceğiz. Bir diğeri göz küresinin üst tarafında yer alan tavanını oluşturan pars orbitalis. Üçüncüsü ise pars nasale dediğimiz burun boşluğunun veya burnun oluşumuna katılan bölümü. Bir başka görselde alt taraftan baktığımız zaman, frontal kemiği alt taraftan baktığımız zaman pars orbitalis ismini verdiğimiz bölümleri sağda ve solda görebilmekteyiz. Her iki pars orbitalis'in arasında ise bir açıklık bulunacak. Bu açıklığa bir başka kemik olan etmoid kemik yerleşecek. Aynı zamanda frontal kemiğin iç tarafında şu bölgelerde derin planda bir sinüs yapısının, bir boşluk yapısının olduğunu söylemiştik. Bu boşluğun açılma yerleri ise apertura olarak ifade ettiğimiz bölümler ise aşağıdaki görselde gördüğünüz yerlerde olacak. Dolayısıyla sinüs frontalis'in burun boşluğunu açılma yerlerinde kabaca görmüş olduk. Daha sonraki görsellerde daha ayrıntılı bir şekilde görebileceğiz. Sağ üst taraftaki görselde frontal kemiğe dikkat ederseniz bakınız şu bölümü pars squamosa, Şu an göstereceğim bölüm ise pars orbitalis olarak isimlendireceğiz. Bu görselde pars nasalis'i çok fazla e, belirgin bir şekilde görememekteyiz. Bir başka görselde bakınız şurada mid sagital bir kesi yapmışız. Mid sagital bir kesi yaptığımız zaman frontal kemiğin pars squamosa'sını görebilmekteyiz. Dediğimiz gibi her iki tarafın pars orbitalis'inin arasında bir önceki görselde göstermiştik. Bir boşluk bulunacak ve buraya etmoid kemik oturacak diye ifade etmiştik. Yani şurası pars orbitalis, şurası da pars orbitalis olarak düşünün. Alt taraftan bakıyoruz. Her ikisinin arasında bir boşluk bulunacaktı ve buraya etmoid kemik oturacaktı. Nitekim mid sagital bir kesi yaptığımız zaman etmoid kemiği görebilmekteyiz. Bunun yan taraflarında ise şu bölgede kısmen gördüğümüz frontal kemiğin pars orbitalis'i. Yine frontal kemiği bir başka görselde bakacak olursak ön taraftan ve arka taraftan veya daha doğrusu iç taraftan bakabiliriz. Ön taraftan baktığımız zaman facies externa dediğimiz dış yüzünü göreceğiz. İç taraftan baktığımız zaman ise facies interna adını verdiğimiz iç yüzünü görebileceğiz. Bir başka görselde frontal kemiği aşağıdan bakıyoruz. Pars orbitalis'i görebilmekteyiz. Pars orbitalis'in arasında bir boşluk bulunacak dedik ve bu boşluğa etmoid kemik oturacak. Pars orbitalis kabaca yatay şekilde e, ifade edebiliriz. Pars squamosa'yı da yine kabaca dikey olarak ifade etmiştik. Yani L gibi düşünürseniz tam olarak L olmayacak. Şu an göstereceğim gibi şöyle düşünebilirsiniz. Şurası ilk olarak göstereceğim yer pars squamosa'sı, pardon farklı bir renkle gösterelim. Pars squamosa'sı. Şimdi göstereceğim yer ise pars orbitalis olarak ifade edebiliriz. Pars orbitalis'i her iki tarafta ayrı ayrı görebilmekteyiz ve bunun iç bölümünde veya ortasında bir boşluk bulunacak dediğimiz gibi buraya ise bir başka kemik olan etmoid kemik oturacak. Frontal kemiği ön taraftan baktığımız zaman pars squamosa'sını görebilmekteyiz ve pars squamosa'nın her iki tarafında bir miktar orta ve üst taraflara doğru kabarıntı yapısı bulunacak ve bu kabarıntılara tuber frontale adını vereceğiz. Alın bölgesinde hissedebildiğiniz veya elinizle palpe edebildiğiniz çıkıntıya tuber frontale adını vermekteyiz. Bir miktar aşağı tarafta kaşların e, oturduğu yere ise arcus superciliaris adını vereceğiz. Bu arcus superciliaris'ler bir miktar kabarıntı şeklinde yer alacak. Bunun hemen alt tarafında ise şöyle gösterelim. Par, işte Margo supraorbitalis ismini verdiğimiz kenar bulunacak. Margo supraorbitalis'e geçmeden önce her iki e, kaşın arasında düz bir yapıda bulunan glabella'yı görebilmektesiniz. Glabella'yı hem yumuşak dokuda hem de kemik yapıda rahatlıkla görebiliriz. Dediğimiz gibi göz küresinin üst tarafındaki kenara ise Margo supraorbitalis adını vermekteyiz. Margo kenar anlamında, supraorbitalis ise gözün üst tarafında ifade, e, şeklinde ifade edebiliriz. Yine bu görselde bir başka görebileceğimiz yapı ise Margo supraorbitalis üzerinde bulunan bazen çentik şekilde bazen ise delik olarak ifade ettiğimiz incisura veya foramen supraorbitale isimli yapılar. Bunlar dediğim gibi bazen çentik olarak görülebilmekte, o zaman insisura olarak ifade edeceğiz. Bazen ise foramen olarak karşımıza çıkabilmekte. Bu durumda ise foramen supraorbitale adını vereceğiz. İçerisinden damar ve sinir yapıları geçerek alın bölgesine doğru yönelecek. Özellikle e, buradaki sinir yapısı önemli. Bazen geçmeyen kronik ağrılarda bu bölgenin e, anestezik maddeyle e, uyuşturulması veya anestezik maddenin bu bölgeye e, uygulanması söz konusu. Bir başka görselde frontal kemiği lateralden baktığımız zaman bakın şurası pars squamosa olarak ifade etmiştik ve pars squamosa'nın bir miktar yan taraflarında temporal bölgede olan e, kısmına ise facies temporalis adını vermekteyiz. Facies temporalis aynı zamanda bunun hemen arka tarafında bulunan parietal kemik, bir miktar aşağı tarafında bulunan sfenoid ve temporal kemikler şu bölgede bir çukur yapısının e, fossa temporalis olarak ifade ettiğimiz çukurun medial tarafını oluşturacaklar. Medial tarafını oluşturduktan sonra yukarıda iki adet çizgi yer alacak ve bu çizgilere linea temporalis adını vereceğiz. Linea temporalislere musculus temporalis ve bu kasın, temporal kasın, düzeltiyorum, musculus temporalis'in fasyası tutunacak. Dolayısıyla musculus temporalis ve bunun fasyası önden arkaya doğru hem temporal kemikte hem de bir miktar parietal kemikte tutunacak. Frontal kemikte bilmemiz gereken bir diğer önemli oluşum ise facies interna'ya baktığımız zaman, yani iç tarafına baktığımız zaman aşağıdan yukarıya doğru bir oluk yapısını görebilmekteyiz. Bu oluk sulcus olarak ifade edilecek. İçerisinde sinus sagittalis superior yer alacak. Daha sonra frontal kemikten hemen sonra her iki parietal kemiğin birleşme yerinde de bu oluk devam edecek ve daha sonra arkada oksipital kemiğe doğru yönelecek. Bu olukların içerisinden sinus sagittalis superior geçecek. Oluğa ise sulcus sinus sagittalis superior adını vereceğiz. Dolayısıyla beynin venöz kanının drenajını sağlayan bu e, sinüs yapısı sulcus sinus sagittalis superior'da yer alacak. Ve facies interna'da baktığımız zaman bu sulcus yapısının başlangıç bölümünü görebilmekteyiz. Dolayısıyla bu bölgede görülen veya kırmızı olarak gösterdiğim yerde bulunan oluğa sulcus sinus sagittalis superior adını vereceğiz. Sol taraftaki görsellerde ise bu oluk içerisinde bulunan sinus sagittalis superior'u görmektesiniz ve arkaya doğru yönelip arkada bir başka sinüs yapılarıyla birleşecek. Sol taraftaki görselde ise bu sinüs yapılarını daha net bir şekilde görebilirsiniz. Dediğimiz gibi bu sinüs yapıları beynin venöz kanının drenajını sağlama fonksiyonuna sahip olacak. Bir başka görselde frontal kemiğin pars orbitalisine odaklanacak olursak, bakın şu an siyah olarak çizdiğim yer pars orbitalis. Pars orbitalis göz küresinin oluşumuna katılacak ve bu e, yapının tavanını oluşturacak. Hemen yan tarafındaki görselde ise koronal bir kesi yapmışız ve koronal kesiyi arka taraftan bakıyoruz. Dolayısıyla Frontal kemiğin pars squamosa'sını görmekteyiz. Aynı zamanda şu an göstereceğim bölüm ise pars orbitalis'i ve her iki pars orbitalis'in arasında ise etmoid kemiğin yer aldığını söylemiştik. Bu bölümde şimdi gösterdiğim yer göz küresi olarak ifade edeceğiz ve göz küresinin üst tarafını frontal kemiğin pars orbitalis'i oluşturacak. Dolayısıyla frontal kemiğin yapısına katıldığı bir diğer oluşum ise göz küresi olarak ifade edeceğiz. Hemen yanındaki görselde ise pars orbitalis'i yine rahatlıkla görebilmekteyiz. Dolayısıyla orbitalinin veya göz küresinin tavanını oluşturacak diye söyleyebiliriz. Bunun hemen altındaki görselde ise frontal kemiği alttan bakıyoruz ve pars orbitalis'i daha net bir şekilde görebilmekteyiz. Bir diğer görselde ise bazis krani kaldı, bazis kraniye bakıyoruz. Kalvarya kaldırılmış ve frontal kemiğin pars orbitalisine yukarıdan bakıyoruz. Dolayısıyla bir önceki videomuzda anlattığımız üzere cavitas cranii anterior ismini verdiğimiz bölümün bir miktar ön tarafında da frontal kemiğin pars orbitalis'i yer alacak diye söyleyebiliriz. Hemen yan tarafındaki görselde ise, şematize görselde ise yine görebilmekteyiz. Cranium boşluğunun veya kafa iskeletinin ön tarafında bulunan boşluğun yine e, frontal kemiğin pars orbitalis tarafından oluşturduğunu görebilmekteyiz. Bir başka görselde pars orbitalis'e dikkat ederseniz hemen yan taraflarında bir çıkıntı bulunacak. Bu çıkıntıya processus zygomaticus adını vereceğiz. Bakınız, frontal kemiğin üzerinde olmasına rağmen processus zygomaticus olarak ifade edilmiş. Bunun nedeni zigomatik kemiğe doğru yönelmesi. Bir başka kemikte daha sonra anlatacağız. Temporal kemikte de zigomatik kemiğe doğru yönelen bir çıkıntı bulunacak. Buna da yine processus zygomaticus adını vereceğiz. Sol taraftaki görselde aynı şekilde processus zygomaticus'u oldukça belirgin bir şekilde görebilmekteyiz. Yine alt taraftan baktığımız zaman pars orbitalis'i görmekteyiz ve pars orbitalis'in yan taraflarındaki çıkıntı olan processus zygomaticus'u görebiliriz. Processus zygomaticus dediğimiz gibi zigomatik kemikle eklem yapmasını sağlayacak. Bu bölümde e, pars orbitalis'in üzerindeki yüzey ise facies orbitalis adını vermekteyiz. Orbitanın üst tavanını oluşturan bölümdeki duvara facies orbitalis adını vermekteyiz. Yine bu e, görselde dikkat ederseniz lateral taraflarda, lateral taraflarda veya yukarıdaki görsele dikkat ederseniz pars orbitalis'in dış taraflarına doğru bir çukurun olduğunu göreceksiniz. Dolayısıyla göz küresinin üst ve dış taraflarında bulunan bu çukura glandula lacrimalis'in oturduğunu söyleyeceğiz ve bu glandula lacrimalis'in oturduğu çukura ise fossa glandula lacrimalis adını vereceğiz. Aynı zamanda bu görsellerde görebileceğimiz bir diğer önemli oluşum ise şu aşağıdaki görsele dikkat ederseniz facies orbitalislerin veya pars orbitalislerin iç tarafında bir açıklık veya birden fazla açıklık yapıları olacak. Bu açıklıklar yukarıda sinus frontalis'in burun boşluğuna doğru drenajını sağlayan apertura sinus frontalis olarak isimlendirilecek. Bir başka görselde frontal kemiğin iç tarafında bulunan sinüs yapısını şematize olarak görebilmekteyiz. Bakınız şu bölgede sinüs yapısını şematize olarak görüyoruz. Burun boşluğunun etrafında bulunan kemiklerden, yani paranazal kemiklerden dört tanesinde sinüs yapısı bulunacak. Bunlardan biri frontal kemik, bir diğeri maxilla, bir diğeri etmoid kemik, dördüncüsü ise burada görünmeyen sağ alt taraftaki görselde lokalizasyonunu kavrayabileceğimiz sfenoid kemik. Bu dört kemiğin içerisinde sinüs yapıları bulunacak. Şu an biz frontal kemiğe bakıyoruz. Frontal kemikteki sinüse sinüs frontalis adını vereceğiz ve aşağıya doğru bir açıklık olan apertura sinus frontalis ile burun boşluğuna doğru açılacak. Sol alt taraftaki görsele dikkat ederseniz kafa iskeletinin de frontal kemiğin ön tarafı açılmış ve sinüs frontalis'i rahatlıkla görebilmekteyiz. İçerisinde hava boşluğu var. Aynı zamanda burun boşluğunu dolduran mukoza da bu sinüs yapılarında yer alacak. Bir diğer görselde frontal kemiği alttan bakıyoruz. Bakınız dedik ya pars orbitalisler var. Bunun hemen arasında bir açıklık bulunacak. Bu açıklığa çente incisura ethmoidalis adını vereceğiz. Ve bu incisura ethmoidalis'e etmoid kemik oturacak. Hemen yan tarafındaki görsele dikkat ederseniz pars orbitalisleri görüyorsunuz. Pars orbitalislerin arasında şu an siyah olarak çizeceğim incisura orbitalis yapısı bulunacak ve bu düzeltiyorum incisura ethmoidalis yapısı bulunacak ve bu etmoid çentiğin içerisinde ise etmoid kemik oturacak. Sol taraftaki görselde ise hem frontal kemiğe hem de etmoid kemiğe dikkat edelim. Ön taraftan bakıyoruz. Frontal kemiği de ve aşağıda etmoid kemiği de görebilmekteyiz. Dolayısıyla bu etmoid kemik incisura ethmoidalis'e oturacak ve pars orbitalislerin arasında yer alacak. Bir başka görselde frontal kemiğe mid sagittal kesitte dikkat ederseniz ön tarafında sinüs frontalis'i görebilmektesiniz. Aynı zamanda biz dedik ki frontal kemik nörokranyum kemiklerinden biridir ve beyin, e, beynin korunmasını sağlayan kemiklerdendir. Dolayısıyla, dolayısıyla dikkat ederseniz sol alt taraftaki görselde beyine odaklanalım. Bunun ön tarafını ve bir miktar alt tarafını e, frontal kemik oluşturacak, koruyacak. Dolayısıyla bu e, komşuluktan dolayı nörokranyum kemiklerinden biri olduğunu söyleyebiliriz. Aynı zamanda alın bölgesinde de ve kaşların oluşumunda da frontal kemiğin komşuluğu oldukça önemli. E, bu yapıları bilmemizde fayda var. Bir diğer frontal kemiğin oluşumuna katıldığı yapı ise orbita, göz küresi, göz küresinin tava-, tavanının oluşumuna katılacak. Aynı zamanda burun boşluğunun tavanının oluşumuna da katılacak ve fossa temporalis'in oluşumuna da frontal kemik katılacak. Dolayısıyla frontal kemiği üzerindeki anatomik landmarkları ve frontal kemiğin oluşumuna katıldığı önemli yapıları görmüş olduk. Umarım bu video işinize yarar. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.